Üçüncüsü, burası bilinmeyen bir mesele. Normal hastalıkla bu, bu, bu karıştırılan bir mesele. Dikkatli olalım. Demiş ki, yaşlılık veya iyileşmesi umulmayan hastalık sebebiyle oruç tutmaktan devamlı surette aciz olanlar. Adam yaşlı, bir daha bunun gençleşmesi mümkün değil. Yani yaşlı diye orucu, orucu tutamıyor. Demek ki bundan sonra bu adam hep yaşlı olduğuna göre ölene kadar bir daha tutamayacak. Yani bu adamdaki oruç tutmama gerekçesi sürekli, devamlı bir gerekçe. Bir de bunun buna benzer hastalar var. Öyleyse hastalar iki kısım. İyileşmesi umulan hastalar, demin kendilerine oruç tutmamalarına ruhsat verilen ve iyileştikten sonra bu tutmadıkları oruçları kaza edecek olan hastalar hangi hastalar? İyileşmesi umulan hastalar. İyileşmesi umulmayan hastalar, adam kanser, yatakta, yatalak hasta veya adam şeker hastası, yatalak değil, şeker hastası, tedavisi umulmuyor. Ve bunun oruç tutmaya takati yok. Sürekli yemek zorunda, işte ilaç kullanmak zorunda vesaire. Bu adam da iyileşmesi umulmayan hastalar sınıfında. Bu kimse de oruç tutmaması için kendisine ruhsat verilmiş olan kimselerdendir. Peki bu ne yapar? İyileşmesi umulan hastalıkta adam ne yapacaktı? İyileştiği zaman kaza edecekti. Peki iyileşmesi umulmayan adam, gençleşmesi umulmayan yaşlı, bu ne yapacak? Ya leyte şebabe yaudu yevmen. Öyle demiş şair. Keşke şu gençlik bir gün dönseydi de, geri gelseydi de ona bir anlatsaydım bu yaşlılık bana neler etti demiş. Yani o da geri dönmeyen, tedavisi olmayan hastalık gibi yaşlılık. Bunlar ne yaparlar? Bunların vasfı şu: oruç tutmaktan devamlı surette acizler. Böyle kimseler de oruç tutmazlar. Tutmadıkları her gün için bir fakiri doyururlar. Yani fidye, bir fakir doyurmak, devamlı surette oruçtan aciz olan kimseler hakkında geçerlidir. Normal adam hasta, ameliyat olmuş, ne bileyim mide hastası vesaire. Ama iyileşmesi umulan bir hastaysa bu ne yapamaz? Fidye veremez. Bu iyileşmeyi bekleyecek. İyileştiği zaman da kaza edecek. İyileşmesi umulmayan hasta veya yaşlılıktan dolayı tutamayan kişi veya bunlara ilhak ederek acizlikten, zayıflıktan, güç yetmemeden dolayı oruç tutamayan kimse. Bir kimse var ki tövbe billah adam oruç, tut, oruç tutamıyor. Oruca gücü yetmiyor. Zayıf, cılız mesela birisi. O oruç tutsa adam düşüyor, bayılıyor, kendinden geçiyor. Bu kimseye de oruç farz değil. Bunun üzerine düşen ne? Bu da devamlı surette tutamayacağı için bunun üzerine düşen her gün için bir fakir doyurmak. Bu fakir doyurma işi oruç tutulmayan günler sayısınca fakire yarım sa pişmemiş gıda maddesi vermek ile olur.
Kaç gün tutamadı oruç? Bir ay boyunca tutamadı. Bir daha da tutamayacak. Ne yapacak bu adam? Bir ay. otuz gün sürdü Ramazan. otuz tane fakire her birine yarım sağ pişmemiş gıda maddesi verecek. Yarım sağ ne kadar? Yarım sağ bu fitre, fıtır sadakasında verdiğimizin yarısı. O bir sağ. Bir sağ bu bir e, hacim ölçüsü birimi. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin zamanındaki ölçüye göre bir sağ dört müdden oluşuyor. Bir müd de ortalama bir insan elinin iki avucu dolusu kadar demek. Şu kadar iki, yani şu, şu, bu şekilde iki avucunu uzatarak doldurduğun zaman buna bir müd deniyor. Bundan dört tane dolusu ne diyor? Bir sağ. O zaman yarım sağ ne kadar? İki müd. Bir müd yiyeceği adam başına verir. Böyle de olur. Yemek pişirip tutulmayan günler sayısınca fakiri davet ederek pişmiş yemeği onlara yedirerek de olur. Yani her gün için bir fakirin karnını doyuracak. Parayla verse olur mu? Parayla verse olmaz. Ya pişmiş olarak ya pişmemiş olarak yemek yedirmek suretiyle olacak.